Oo, cam açık kalmış oğlum. Buz gibi olmuş içerisi Ayaz. Eyvah, siren kafa içeriye girmiş oğlum. Camdan içeri girmiş siren kafa. Ne yapacağız?
Anne atalım.
Atın topları oğlum. Bütün topları bulun, atın siren kafaya. Gönderelim onu buradan. Hadi atın.
Şimdi siren kafanın ayağına atacağım.
Eyvah. Hiç gitmiyor oğlum. Siren kafa git. Nasıl girdin ya? Camdan içeriye girmiş siren kafa. Eyvah Poyraz, bütün topları bul oğlum. Nerfleriniz nerede? Nerfleri de bulun gelin. Gitmiyor ya. Hiç korkmuyor bu. Siren kafa. At oğlum, at, bütün topları at. At Poyraz.
Al bunu.
At, bütün topları at.
Al bunu.
Çabuk, gitmiyor oğlum bu, hiç korkmuyor ya.
Al bunu.
Sen camdan içeriye nasıl girdin? Nasıl sığdın ya?
Al bunu.
Allah Allah, at oğlum.
Al bunu.
At oğlum siren kafaya çabuk. Eyvah.
Bu son gücümüz.
At oğlum.
Ho!
Eyvah ya, bu da işe yaramadı. Ayaz çık çık oğlum, kapıyı kapatalım. Çık oğlum, nörflerinizi bulun gelin hadi. Bir bakalım bakalım bir gitmiş mi? Gitmiş sanki. Çıkmış camdan Poyraz, Ayaz gözükmüyor.
Bence de.
Bir koltukların arkasına falan bakın oğlum, tamam mı?
Baksana. Tamam anne.
Toplardan herhalde korktu. Kapıyı da kapatınca herhalde gitti.
Sarı toptan korkmuş olabilir.
Bakın anneciğim bir. Evet, olabilir. Bir bakalım.
Bence mavi toptan korkmuş olabilir.
Evet, toplardan korkmuş olabilir anneciğim.
Anne elimde bir tane daha top kalmıştı.
Bir bakalım. Öyle mi? Bir bakalım, herhalde yok. Burada da olmadığına göre herhalde gitti. Ayaz, Poyraz herhalde gitti anneciğim.
Evet anne.
Oo eyvah, aşağıya inmiş. Kocaman buradan gözüküyor bak, aşağıda görüyor musunuz?
Evet.
Oo, dışarıya çıkmış. Çabuk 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 camı kapatalım. Çabuk gitmişken camı kapatalım. İçeriye girmesin. Oh, kurtulduk. Siren kafadan açık bırakmayın oğlum camları bundan sonra.
Tamam anne.
Tamam. Oh, gitmiş anneciğim, kurtulduk siren kafadan.
Evet.
Yaşasın, kurtulduk.
Yeah.
Kötüyüm ben, kötüyüm, kötüyüm, kötüyüm. Herkese hasta ederim, ederim, ederim. Ayaz, Ayaz, sana buraya bir sürü şeker koydum, şeker getirdim sana. Hepsini yiyebilirsin. Bak bakalım beğenecek misin şekerleri? Hepsini senin için getirdim Ayaz. Oh, kandırdım onu. Hepsini yiyecek şimdi. Dişleri çürüyecek. Yaşasın. Aa, arabaya başladı bile.
Çok dişim ağrıyor.
Yaşasın.
Anne! Anne!
Efendim oğlum?
Dişlerim çok Ağrıyor.
Niye ağrıyor annem dişlerin?
Bilmiyorum ki.
Oğlum sen bu kadar mı bonibonu nereden buldun böyle?
Bilmiyorum.
Anneciğim bu kadar bonibon yenir mi? Aşk olsun sana. Tabii ki de dişin ağrır. Yat bakayım şöyle. Çabuk yat bir bakalım dişlerine. Çok mu ağrıyor?
Evet.
Tamam dur bir bakalım dişlerine. Dur bakalım aletlerimizi de getirelim. Dur. Allah Allah. Ne oldu ki? Bu kadar çok şeker yersen tabii ki de dişlerin çürür Ayaz'cığım.
Ah.
Getir bakalım bir aç ağzını. Aç bakayım ağzını oğlum. Of, çürümüş dişlerin Ayaz ya. Bir aç bakayım oğlum.
Ah.
Bu kadar çok şeker yersen olacağı bu tabii ki de. Aç bakayım bir. Bakayım. Ah. Ay şuna bak, simsiyah olmuş Ayaz dişin. Kim dedi oğlum sana bu kadar çok şeker ye diye? Öbür tarafına da bir bakayım. Aç bakayım ağzını. Ah. Tuttuğum elime geliyor. Bir baksana Ayaz şuna.
Ah.
Bundan sonra sana şeker yemek yok.
Ama anne.
Doktora gideceğiz.
Ah.
Bir bakayım. Her yeri çürümüş ya.
Ah.
Of, baksana oğlum, tuttuğum gibi elime geliyor dişlerin ya.
Ah.
Şu hale bak Ayaz, simsiyah olmuş oğlum. Allah Allah. Hadi kalk yürü doktora gidiyoruz. Ağrıyor mu hala çok?
Ağrıyor.
Tamam, bundan sonra dişlerini fırçalamayı ihmal etmiyorsun. Sen nereden buldun o kadar şekeri zaten?
Anne şey verdi.
Ne verdi oğlum?
Ha, ismini hatırlamıyorum ama biri vermişti.
Oğlum evde bizden başka kimse yok ki. Kim verecek sana? Hayal görüyorsun herhalde Ayaz. Hadi ateşin mi çıktı, ne oldu? Hadi kalk doktora gidiyoruz çabuk. Hadi kalk.
Ah.
O kadar çok şekeri yersen tabii ki de dişlerin çürür, dişlerin ağrır. <laughs> Ha ha ha. Seni nasıl kandırdım ama. Seni gidi bücür. Sen bir de beni annene mi şikayet ediyorsun? Biri geldi verdi diyorsun. Beni annen göremezsen hiç merak etme. Ben sadece çocuklara gözükürüm. Annem beni göremez. O nasıl kandırdım seni. Yedin yedin. Öyle herkesin verdiği şekerleri yeme işte böyle. Bak acı çekiyorsun değil mi?
Annem seni bulacak.
Annem beni göremez ki. Ben annelere gözükmem. Beni sen görebilirsin. Ben kötüyüm. Nasıl ağrıttım dişini ama nasıl çürüttüm. Hadi şimdi bundan sonra kimseden bir şey almamayı öğren. Hadi git doktora. Ha.